Merhaba arkadaşlar, bugün yulaflı börek yapacağız. Ben 40 gram yulafımı tarttım. Yani 4 yemek kaşığı yapıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 tane yumurtamı kırdım. 2 tanenin beyazı, bir tanenin sarısı. Görüldüğü gibi. Daha sonrasında yulafımı ekliyorum. Evet arkadaşlar, ben biraz içine ezine peyniri de ekledim. Ve birazcık şöyle bir çimdik kadar tuzumu da koydum. Şimdi bunu güzelce şu şekilde karıştıracağım. Evet, yağım kızdı. Şimdi karışımımı koyuyorum. Üstüne de şöyle kurutulmuş etlerim vardı. Onları koydum. Kısık ateşte bir güzel altı iyice tuttuktan sonra ters çevireceğim. Evet arkadaşlar, böreğimiz bu şekilde oldu. Müthiş bir sağlıklı kahvaltıların kralı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, üzerine birazcık ezine peyniri doğradım. Yanına da güzelce yeşilliklerimi yaptım. Afiyet olsun. Hoşça kalın.